Daha geriye çekersen karakterin motorun
Evet, şimdi Hazal İpek atış yapacak.
Bana tutun Hazal.
ağırlığını taşımasın silah.
Şu an boyu ayarlanıyor.
İyi.
Herkese merhaba.
Birazcık daha çekelim mi?
İyi iyi. Tamam iyi. Ben tutarım.
Hazal.
Tamam, ben de seni buradan tutuyorum, korkma, tamam mı?
Öbür elinle tut Hazal.
Hadi tut bakalım.
Öbür elinle tut. Hani bak ha. Şimdi kaldıracaksın bunu. Şuradaki delik var ya. Deliği görüyorsun. Buradaki çizgiyi görüyorsun. Çizginin üstüne doğru görürsen vurursun. Tamam mı?
Görüyor musun? Kocaman siyah aldım.
Görüyor musun? Bak bu gözünü kapat. Bu gözünü kapat.
Maskesini indirsene onun.
Evet. Bu gözünü kapat. O gözünle bak. Aynen öyle.
Daha önceden amcanın atmışsın hadi.
Hadi bakalım. Atabilirsin.
Dedin ne atlar?
Evet. At.
Çok heyecanlı. Nişan alıyor şu an.
Gördün mü?
Hadi Hazal.
At.
Sen at at.
At bakayım bir daha.
Hadi daha.
<laughs> 3
Bir daha at.
4.
Şöyle çocuklar artık ellerini taksın. Bu tarafa döndür çocuklar. Bu tarafa tamam. At bakalım bize.
Vur. Vur.
At. Burada da delikten inecek.
Aferin.
Wow. Bir tane vurdu.
At bir daha.
Wow, bir daha vurdu. Bir daha vurdu.
Aferin sana. Aferin.
Wow. <laughs> Hazal şimdi seriye bağladı.
At bir daha.
Yoruldun mu? Hadi bir daha.
<laughs> Nefes al.
Bir daha. Bir kere daha at.
<laughs>
Bir kere daha at. Bitiyor zaten. Hadi bakalım.
Hadi Hazal. Aferin be.
Biraz yukarı kaldır. Biraz yukarı kaldır.
Şöyle yukarı. Şöyle.
Arkayı yukarı kaldır. Ha.
Şöyle.
Alttakileri vurursun şimdi. At bakalım.
Vay vay vay.
At bir daha. Bir daha at.
Aferin be.
Bir daha at.
Güzel.
Tamam.
Aferin sana. Tamam mı? Tamam mı aşkım? Yeter mi?
Bu kadar.
He? Bir daha atacak mı?
Daha ne bileyim.
He? Ne?
Hazal.
Tamam, bir tane daha atalım.
5 tane de bizden olsun abi. Bir daha atsın.
Evet.
Şöyle arkasını biraz kaldır.
Şunu kaldır bakalım şöyle.
Hazal çok güzel atıyorsun ya.
Ha.
Hazal.
Aşağıdakileri de at biraz, tamam.
Biraz kaldır. Biraz kaldır.
Şurayı kaldır.
Ha.
Ha.
Evet. At bakalım. Bir daha at. Bir daha at. Bir daha at hadi.
Vay.
Kız askere yazdıracağım seni.
Seri aldım. Tek tek de.
İyi indirir bu.
Aynen.
Ne oldu aşkım?
Nefes alıyor çocuk. <laughs> Terini siliyor arada. <laughs>
Ne oldu?
Burası Cide sahilde.
At. Hadi. Bak.
Hadi bir kere daha.
Bak bir tane son.
Tamam.
Aferin benim.
Aferin Hazal. Hazal tebrik ediyorum.
Hadi in bakalım aşağı.
Çok güzeldi.
Hoppa.
Hazal, bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Kaç tane vurdun? Saydın mı sen? Ben sayamadım ya.
Hadi hayırlı işler.
Kardeşim gelebilir mi?
Kaç tane vurdun?
Gel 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 gel. Gel buraya.
Hazal gel abisi. Ellerini getir.
Evet, elleri dezenfekte ediyor.
Şöyle. Aferin sana.
Hadi hayırlı işler.
Saydın mı? Kaç tane vurdun?
Yok.
<laughs> Saymadın mı? Hazal seriye bağladın zaten.
5, 6, 7, 8, 9 tane.
9 tane vurmuş.
9 tane vurmuş.
Ha.
Aferin Hazal.
<laughs> Tamam hadi.
Aferin Hazal.
Niye?
Evet, şimdi poligondan çıktık. Yürüyoruz. Sahil boyu. Şöyle. Evet Hazal, poligonda çok iyiydin. 9 tane vurmuşsun.
Evet. Ne?
9 tane, 9 atış yapmışsın.
9 tane mi saydım ben?
Bir ara seriye bağladın Hazal, tak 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 hepsini indirdin. <laughs> Çok iyiydin ya.
Boyu yetse daha da vuracak da.
Değil mi? Evet, boyu yetmiyordu.
Diğerini seksen daha iyi.
Boyu yetseydi daha iyi kavrardı silahı falan.
Bir şey diyeceğim anne. Bir de oraya gidersem küçüğü seçeceğim.
Efendim. Küçük tabancayla mı ateş edeceksin?
Evet.
Ha, o tabanca çok ses çıkartıyormuş ama.
Bir de geriye teper. Korkarsın.
Tak tak diye böyle. <laughs>
Tamam mı?
Hazalcığım, hadi görüşürüz de.
Ha. Görüşürüz.
İyi akşamlar de.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar herkese.
Ahmet'in abi.
Ne?
Kaan Emre. Kaan Emre.
Oyun oynayacak mısınız?
Kaan Emre.
Oynayacağım.
<laughs> Kaan Emre baloncuk yapıyor. <laughs>